Sesler Ülkesi sınıf ekibimiz.
Merhaba, ismim Fatma Nisa, altı yaşındayım. Süleyman Şah Okulu'nda okuyorum. bir C sınıfındayım. Resim çizmeyi, müzik dinlemeyi çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Kayra. altı yaşındayım. Süleyman Şah İlkokulu'na gidiyorum. bir C sınıfındayım. Spor yapmayı, resim çizmeyi, paten sürmeyi ve kitap okumayı çok seviyorum.
Benim adım Hazal. Süleyman Şah Okulu'na gidiyorum. bir C sınıfında okuyorum. Res- resim yapmayı, müzik dinlemeyi çok seviyorum.
Nina, birinci sınıfa gidiyorum. Oyun oynamayı, şarkı söylemeyi severim. Resim yapmayı.
Benim adım Berat. Süleyman Şah Okulu'nda okuyorum. Bir C sınıfındayım. Resim çizmeyi, top oynamayı severim.
Benim adım Sümeyye. Şansa okulundayım. Bir C sınıfındayım. Resim yapmayı çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Furkan. Süleyman Şah İlkokulu'nda öğrenciyim. Bir C sınıfındayım. Altı buçuk yaşındayım. Top oynamayı, okumayı, kon- çok konuşmayı seviyorum.
Adım Yiğit Cemal. Adım Yiğit Cemal. Süleyman Şah Okulu'nda okuyorum. Bir C sınıfındayım. Şarkı söylemeyi, müzik dinlemeyi severim. Merhaba, benim adım İlayda. yedi yaşındayım. Süleyman Şah Okulu'nda okuyorum. Bir C sınıfı. Resim yapmayı, müzik dinlemeyi çok seviyorum.
Ben Baran, Süleyman Şah Okulu'ndayım. Bir C sınıfına gidiyorum. Müzik dinlemeyi çok seviyorum.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Umut Turan, altı yaşındayım. Süleyman Şah Okulu'na gidiyorum. Oyun oynamayı seviyorum.